Misin?
İyiyim, siz nasılsınız hocam?
Of vallahi Cem ya. Of. <laughs>
<laughs> Hocam şu anda herkesi almaya başladık.
Tamam, harika.
Bizi dinliyorlar. Halil hocamın bol slaytı var.
Ne güzel.
Halil hocamla konuştuk. Hani makul bir zamanda keselim. Gerekirse Halil hocama yıl sonuna kadar vaktimiz var. Devamını tekrar veririz diye konuştuk hocam. Sizin için de uygun olur.
Gayet uygundur. Gayet uygundur.
Yani kimseyi sıkmadan güzel, keyifli bir toplantı yapalım hocam.
Tamam, bence de olur ve zaten hani başlatmış da oluyoruz böylece. Devam ederiz ondan sonra da.
Daha hocam resmi olaraktan başlamadık.
<clears throat>
Açılış konuşmasını sizden rica edeceğim hocam ben.
Tamam canım, okeydir.
Hı.
Tamam canım, tabii ki.
Daha henüz. <clears throat>
Nerede bu şey? Ha. Ha.
Hocam biz sizi gayet iyi duyuyoruz.
Tamam, şimdi şöyle biraz daha şey galiba. Ha.
Yok, çok iyi geliyor hocam sesiniz.
Tamam, okeydir.
Hocam saat 20.30 ama hani akademik 2 dakika bekleme süresi iyi olur mu? Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Bence kesinlikle, bence kesinlikle hazır arkadaşımız da şey herkes buradayken bekleyelim.
Tamam.
Şu anda zaten 34 arkadaşımız katılmışlar, katılıyorlar.
Tamam hocam.
Ay nasıl bu arada hava İzmir'de?
Hocam şahane.
Isındı mı?
Çok güzel yani.
<laughs>
Ankara nasıl hocam?
Ankara'da ısındı bayağı ama gene biliyorsun geceleri soğuk, kara iklim olduğu için.
Yok şeyde iyiyiz hocam, İzmir'de şükür ya vallahi. Hava gayet iyi.
İyi iyi, sevindim canım.
Ben bugün elektrikli skuterla işe gittim hocam. Gömlekle gittim. Üstüme bir şey giymedim.
İnanmıyorum. Bir de şortla git de artık şey yapayım seni.
<laughs> Hocam o kadar olmadı da.
<laughs>
Allah canım hocam ya.
Evet.
Hocam
Ha canım.
Halil'le konuştuğumuz gibi hani bugün gidebildiğimiz kadar gidelim. Arada tekrar olmadı şey yaparız diye düşündüm.
Tabii, tabii, tabii.
Yani
Kesinlikle yani hani
Hocam şimdi ben bugün için bu vasküler miyelopatiler ve immün kökenli miyelitleri hazırlamıştım hocam da yaklaşık 206 slide, 206 slide tuttu.
tamam.
Hem teorik içeriği hem MR görüntüleriyle çok zengin konular vasküler ve immün miyelitler. Diğer metabolik kalıtımsal yapısal.
206 slaytı yarım saatte bitirirsiniz ya, bir şey değil ki.
ben de aynı şeyi söyledim hocam.
Hocam bir deneyelim bakalım yani. <laughs>
<laughs> Benim rekorum 90 slaytı 15 dakikada bitirmekti.
Eğer biterse hocam. Oo, evet. Tabii
Ama tabii evet, 206 olunca bir yarım saati geçer değil mi Cem? Biraz 40 dakikaya.
yani ilk eğer yetişirse bugün hocam hani benim anlatmamla tamam.
Yok yok, hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Onun için lütfen Cem'in dediği gibi, tabii
Diğerlerini daha sonra da tartışabiliriz.
Çünkü evet.
Cem'in dediği gibi gidebildiğimiz kadar ve sindire sindire gidelim. Arkadaşlarımızın da soruları olacaktır. Çünkü bittikten sonra yaklaşık bir <clears throat> duruma göre 15-20 dakika soru faslı da oluyor. İnsanları çok fazla sıkmadan şey yaparız.
Evet, evet.
Benim çünkü normal anlatmamla 1-1,5 saat arası süreceğini düşünüyorum bu slaytları ama hani
Evet.
o kadar
Valla bak
Yok, o kadar sıkmayalım. Gerektiği yerde dururuz yani.
tamam. Tamam.
patron Cem, onun için Cem'cim başlatalım mı? Ne dersin?
Evet hocam, siz açılışı yaparsanız Türk Nöroradyoloji Derneği Başkanı olarak çok memnun olurum hocam.
Evet. Çok teşekkür ederim Cem. Değerli meslektaşlarım, sevgili arkadaşlar, her zaman birlikte omuz omuza çalıştığımız ve bizlere destek veren ve her zaman biz de onların yanında olduğumuz, onlara destek verdiğimiz nörolog arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan Halil Güllüoğlu arkadaşımız bu akşam bizlerle beraber. Benim çok özür dileyerek hepinizden belirtmem gerekiyor ki bu akşam bir toplantım çıktığı için sadece açılışı yapacağım. Sağ olsun Cem'den rica ettim. Cem beni kırmadı. Moderatörlüğünü Cem yapacak. Halil Hocam gayet kapsamlı bir çalışma yapmış ve bize nörolog gözüyle spinal kord hastalıklarına yaklaşımı anlatacak ve hatta belki de bizlere radyologlardan neler beklediğini, raporlamalarda neyi belirtirsek tanıya daha kolay ulaşabileceğimizi ve bizler de ona acaba bize biraz daha fazla bilgi verebilir misiniz İstek belgelerinizde yahut klinik bilgiyle bizi donatırsanız biz de sizlere daha çok destek oluruzu belki tartışma fırsatı olacak, bulacağız. İnşallah yetişebilirsem yetişmeye çalışacağım. Toplantı biter bitmez çünkü bir 5-10 dakikalığına çıktım. Ben Halil Güllüoğlu arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Kendisi İzmir Ekonomi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Nöroloji Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi. Bizlere bu akşam size de söylediğim gibi spinal kord hastalıklarına yaklaşımı anlatacak. Tabii hepinizin de tanıdığı Cem Çallı arkadaşımız da bu akşamın moderatörlüğünü yapacak. Ben kendisine bu görevi devraldığı için benden teşekkür etmek istiyorum. Şimdi söz Cem ve Halil arkadaşımızda.
Cemcim şeyini açar mısın? Unmute yaparsan. Heh.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bu yoğun programınız arasında katıldınız, açılışımızı yaptınız. Ben Halil Güllüoğlu arkadaşımla hatırlıyorum. Tezini birlikte yapmıştık. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet hocam. Evet hocam, birlikte yapmıştık.
Neydi konu Halil?
Ne güzel.
Sen söyler misin?
Hocam migrenli hastalarda hiperintens lezyon yüküyle genetik parametre korelasyonuna bakmıştık.
Ne bulmuştun peki?
Auralı migrenli hastalarda hiperintens lezyon sayısı daha yüksek ama genetik olarak 200 hasta aldığımız için çok ciddi bir korelasyon çıkmamıştı ve bunu yayınladık hocam. Yayında olarak
Vallahi ne güzel.
Elinize sağlık.
yayınlandı.
Elinize sağlık.
Bravo, bravo.
Aynı şeyi ben de düşünmüştüm zaten. Yani o parlakları görünce başımıza hep iş onlar çıkartıyorlar değil mi Cem?
Evet. Evet hocam.
Kesinlikle, kesinlikle hocam haklısınız. <laughs> Hocam izninizle Halil'e sözü verelim, başlayalım mı?
Evet. Tabii, tabii Halil Bey, söz sizde.
Sağ olun hocalarım. Teşekkür ederim. Tam ekran yaptım. Görünüyor mu acaba?
Evet, gayet güzel.
Gayet güzel, gayet güzel.
Gayet.
<clears throat> Çok değerli hocalarım ve değerli arkadaşlarım, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben bu akşam nörolog gözüyle spinal kord hastalıklarına yaklaşımdan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Şimdi spinal kord hastalıklarına ana sınıflamasına baktığımızda vasküler miyelopatiler, immün kökenli miyelitler, metabolik toksik miyelopatiler, kalıtımsal spinal kord hastalıkları, yapısal miyelopatiler, spinal kord enfeksiyonları ve tümörleri olarak sınıflandırabiliyoruz. Ben bugün sürem el verdiği müddetçe ilk ikisinden vasküler miyelopatiler ve immün kökenli miyelitlerden bahsetmeye çalışacağım. Kısaca bir vasküler anatomiye baktığımızda, spinal kordun vasküler anatomisine baktığımızda ana besleyici anterior spinal arter tüm kordu baştan sona kadar kat ediyor ve bildiğimiz gibi kordun 3'te 2'sini besliyor. Arka kordunda 3'te 1'ini besleyen posterior spinal arterler iki ayrı arter olarak değil daha çok bir plexus halinde seyretmekte posterior kısmında. Tüm spinal kord boyunca aortadan çift olarak çıkan interkostal ve lomber arterler, radiküler, radikülopial ve radikülomedüller arterleri veriyor. Radiküler arter korddan çıkan radiksleri ve bu seviyedeki durayı besliyor ve anjiyografik olarak görüntülemeleri çok mümkün değil. Bazı radiküler arterler duraya geçip kordun posterior yüzüne ulaşıyor ve posterior spinal arterlere katılmakta.
Anterior spinal arteri besleyen en kalın radikulomedüller arter Adamkiewicz arteri olarak isimlendiriliyor. Torakal kortta 6 ile 12. seviyeleri arasında çıkmakta. Bazı yerlerde 9 ile 12 veya 7 ile 12 olarak bildiren yayınlar var. Bu arterler lomber ve interkostal arterlerden başka vertebral arter, tiroservikal trunkus ve asenden servikal arterler gibi arterlerden de kaynaklanmakta. Tabii cauda equina lifleri için ayrıca sakralis media arteri ve lateral sakral arterler ki bu internal iliakın dalıdır. Bu taraftan beslenmekte. Spinal vasküler malformasyonun anjiyografik taramasında sözü geçen tüm arterlerin sırayla, sabırla gerilerek teker teker taranması gerekmekte. Özellikle arteriovenöz malformasyonun lokalizasyonunu tespit edebilmek için. Tabii artık son o yıllardaki ilerleyen görüntüleme, BT anjiyo ve MR anjiyo teknolojisinin gelişmesiyle birlikte girişimsel işlemlerden önce BT anjiyo ve MR anjiyodan çok faydalanıyoruz bu konuda. Venöz anatomisine baktığımızda da tabii <clears throat> ilk durak kordu baştan aşağı saran intradural perimedüller venöz plexus. Bu intradural ve perimedüller venöz plexus'tan azigos venine drene olmakta venöz drenajı. Radiküler venler nöral foramenlerden geçip dura dışına taşınan venöz akım önce interkostal sonra eksternal venöz plexusa drene olmakta. <clears throat> Burada baktığımızda özellikle üst vertebral arterlerden kaynaklanıyor. Vertebral V3, V4 segmentinden kaynaklanıyor anterior spinal arterler. Varyasyon olarak posterior pikadan, posterior inferior cerebellar arterden kaynaklanan bazı kişilerde pikadan da kaynaklanmakta anterior spinal arter. Ama çoğunlukla vertebral arterin V3 ve V4 segmentinden kaynaklanmakta. Baktığımızda özellikle torasik radiküler arterler inen aortadan kaynaklanmakta ve çoğunlukla T7 ile L1, L2 arasından da Adamkiewicz arteri kaynaklanıyor. Tabii özellikle anterior, özellikle spinal kord enfarktlarında posterior spinal arterin medüller dallarıyla anterior spinal arterin medüller dalları arasında watershed enfarktlarda klinik olarak önem arz etmekte. Biraz sonra MR görüntülerinde zaten paylaşacağım görüntüleri. Tabii hastanın klinik bulgusuna baktığımızda hangi arter hangi segmentleri tutuyor, hangi funiculus tutuluyor, hangi traktus tutuluyor, ona göre nörolojik muayene bulgusuyla hasta bize karşımıza gelmekte. Burada başka. Özellikle baktığımızda venöz plexuslara baktığımızda arterlerin yanından dağılım göstermekle, arterlerle komşu olarak venöz plexus tüm spinal kordu sarmakta.
Şimdi vasküler miyelopatilere baktığımızda omuriliğin vasküler bozuklukları nadir olmakla birlikte oldukça ağır nörolojik defisitlere neden olan bir hastalık grubu. Özellikle akut klinik bulgunun karşımıza çıkmasıyla bize inflamatuar miyelopatilerden ayırıcı tanıda çok çok önemli akut klinik bulgunun olması. Tabii hastanın hem nörolojik muayenesi hem radyolojik görüntülemesiyle birlikte hızlı tanı koymak ve hızlı tedavi etmek zorundayız. Çünkü hızlı tedavi edilmediği zaman, özellikle ilk trombolitik sürecini, trombolitik vaktini ilk 4,5 saati kaçırdığımız zaman hastada kalıcı sekel, ağır nörolojik defisitler kalabilmekte. O açıdan çok çok önemli erken tanı koymak. Bu arteriyel iskemiye baktığımızda ilk arteriyel hastalıklardan bahsedeceğim. Periprosedürel nedenler dışında, yani aortaya uygulanan herhangi bir girişim, vertebral arterlere uygulanan herhangi bir anjiyografik girişim veya aorta cerrahisi gibi nedenler dışında spinal kord enfarktları oldukça nadir. Yakın dönemde yapılan çalışmalarda 100 binde 3,1 olarak bildirilmekte. Öte yandan <clears throat> spinal kord enfarktlarının %15'lere varan sıklıkta transvers miyelit, yani inflamatuar miyelopati tanısı aldığı bildirilmekte ki ben bu oranların %15'lerde değil de daha çok %40'larda, %50'lere vardığını daha çok düşünüyorum. Çok atladığımızı düşünüyorum açıkçası iskemik spinal kord hastalıklarının. İnsidansının çok yüksek olduğunu düşünmekteyim ben. Özellikle yaşlı hastalarda çok farklı etiyolojilerde görülebildiği gibi genç hastalarda da vaskülitik proseslere bağlı karşımıza çıkabilmekte. O açıdan ayırıcı tanıyı ve tedaviyi hızlı yapmamız gerekmekte. Etiyolojisine baktığımızda aterosklerotik damar hastalığı, işte arterin aterosklerozuna bağlı tıkanması ya da plak rüptürüne bağlı olabiliyor. Embolik nedenler, atrial fibrilasyon, endokardit veya paroksismal embolizm, fibrokartilajinoz embolizmler yine spinal kord enfarktına neden olabilmekte. Diseksiyonlar, özellikle vertebral arter diseksiyonları sık karşımıza çıkıyor. Sistemik hipotansiyona bağlı, kardiyak arreste bağlı karşımıza çıkabilmekte. Vaskülitik nedenler, özellikle işte poliarteritis nodosa, SLE, Sjögren gibi vaskülitik prosesler, enfeksiyoz nedenlere bağlı vaskülitler yine sifilis, herpes, varicella zoster virüsleri gibi virüslerin tetiklediği vaskülitler bu duruma neden olabilmekte. Hiperkoagülabiliteye neden olan durumlar, maligniteler, dik tablosu, antifosfolipid antikor sendromu, homosisteinemi buna neden olabiliyor. Tabii periprosedürel nedenler en sık iskemik spinal kord etiyolojisinde yer almakta. Aort cerrahisi, vertebral anjiyografi, renal arter embolizasyonu gibi ve tabii ki biraz sonra bahsedeceğimiz vasküler malformasyonlar, AV fistüller, AV malformasyonlar da spinal kord enfarktlarına neden olabiliyor. Klinik bulgusu anatomik olarak tutulan yer nerede enfarkta neden olduysa ona göre klinik nörolojik muayenesiyle karşımıza çıkmakta. Biliyoruz ki İnen trunkus, inen asenden lifler ve desenden traktuslar var. Bu inen ve çıkan traktusların tutulum yerine göre daha çok lateral bölge tutulduysa kortikospinal traktus etkilenmesine bağlı olarak motor defisit, posterior kord tutulduysa derin duyu, tektospinal traktuslar tutulduysa başı boynu o tarafa çevirmede defekt gibi bulgular karşımıza çıkıyor. Bu inen ve çıkan yolların anatomik etkilenmesi neresi ise o klinik bulguyla, nörolojik muayene bulgusuyla karşımıza çıkıyor. Tabii en çok iskemi anterior spinal arter sendromunda görülmekte. Bunda kortikospinal, spinotalamik ve sempatik traktusların hasarına bağlı paraparezi, kuadriplezi parezi tablosu, etkilenen lezyonun altında ağrı ısı kaybı ve otonom bulgular görülmekte. Posterior spinal arter nadir görülen enfarkt alanı olarak bilinmekte. Daha çok posterior spinal kordu subakut kombine dejenerasyon, MS gibi inflamatuar miyelitler veya disk patolojilerinde veya tümörlerde daha çok posterior alan tutulumunu görmekteyiz spinal kordda. Semptomların zamanlamasına bakıldığında akut gelişen bir klinik tablo. Saatler içerisinde yavaş yavaş kötüleşme de görülebilmekte. Özellikle bu fibrokartilajinöz embolizm tablolarında hastalar olay olduktan birkaç saat içerisinde semptomatik hale gelebiliyor. Yine özellikle arkus aorta veya vertebral arter prosedürlerinden sonra 12-48 saat içerisinde enfarkt tabloları